Evet, ben Koray'la tanıştığımda Koray bir matematik öğretmeniydi benim için. Sonra Levent'e geçmişti, Levent'teki akademiye, küçük bir yerden. Evet, günde 17-18 saat çalıştığını söylüyordu. Benim için çok anormal bir süreydi çalışma hayatı için. Ama demek ki bunu da yapan insanlar varmış diye böyle bir bakmıştım nasıl biri diye. Ondan sonra tabii kısa süre içerisinde hayatımız birleşti. Ve daha sonrasında da gerçekten bu evliliğimiz 2013 yılından itibaren Koray'ın çok ne kadar çalışkan olduğunu, hayallerinin peşinde tutkuyla gidebilen bir insan olduğunu, bana karşı ve çevresindeki herkese karşı söz verdiği her şeyi yapmak gayretinde olan bir insan olduğunu gördüm. O yüzden hep böyle gerek ticari ilişkilerimizde gerek arkadaş ilişkilerimizde karşımıza şöyle sorular çıkıyordu. Eşinize kefil olur musunuz? <laughs> İşte eşinize destek ol, eşinizin bu konuda yanında mısınız? Ben hep şunu söylüyordum. Koray bana verdiği her sözü yerine getirdi ve ben inanıyorum ki yapamayacağı şeyleri söylemez ve yapacağı şeyleri ve söz verdiği şeyleri de sonuna kadar yerine getirecek bir yapıda. Ben de kendisiyle bu azmi, çabası ve bu duruşu için gerçekten gurur duyuyorum. Elimden geldiğince sonuna kadar eşimin yanında olacağım her zaman. Bizim için çok zorlu bir süreçti. Çok emek verildi. İnce ince, nakış nakış dokundu. Her ayrıntısı özenle düşünüldü, planlandı. Bazı süreçlerinde ben de yer aldım, hukuki süreçlerinde. Ben avukatlık yaptım ve öğretim görevlisi olduğum için o noktada elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. O süreçleri tamamladık. Daha sonrasında bütün planlamaları, ayrıntıları, öğrencilerimizin ne yiyeceğinden, ne giyeceğine kadar her şeyi tek tek düşündük. Hatta çocuklar kıyafetlerinizi önce ben giydim, kendi üzerimde denedim. Ondan sonra size uygun olduğuna karar verdim, öyle söyleyeyim size. <laughs> İşin her ayrıntısında biz ailecek birlikteydik. Burada biz gerçekten büyük bir aileyiz. Hepiniz bizim ailemizin birer parçasısınız ve bizim için her biriniz ayrı ayrı çok kıymetlisiniz. Bunu unutmayın. Sadece bunları söyleyebilirim size. Daha çok anlatacağım şey var muhakkak yüz yüze konuştuğumuzda. Herkesin yolu açık olsun. İnşallah gönlünüzden geçen dilekleriniz gerçek olsun. Gerek sizin için gerek çocuklarınızın geleceği için. Bizler de size her konuda destek olmaya bu okul çatısında hazırız.